Arkadaşlar, Zor videosunun ikinci bölümüne hoş geldiniz ama yine bütün canavarlar bize saldırıyor. Değil mi Yiğit?
Bir dakika, Mert Beşir, PUBG videosu çekeceğim, bir dakika dur. Fikri nasıl video çekiliyor?
Mobizen yükleyeceğim.
Play'den, Play Store'dan mı?
İyi bir yeni videoya hoş geldiniz deseydiniz. Desene ya. Yeni video.
Neye?
Yeni işi yeni, ikinci bölümünü başlattık ya.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Fikri Eymen'e abone olmayı unutmayın.
Aha, arı kovanı.
Fikri Eymen nasıl şey yapılıyor?
Arkadaşlar
YouTube'dan video çekiliyor. Ben de çekeceğim.
ilk önce Mobizen yüklüyorsun, tamam mı? Ayarlamaları yaptıktan sonra ayarlamaları yaptıktan sonra
Neden? Ne yükleyeceğim?
Mobizen tam bak, Mobizen'i ayarlarını yaptıktan sonra Mobizen'i başlatıyorsun. Başlattıktan sonra da eğer kapatırsan sonra önüne bir tane liste gelecek. Oraya video listesini tıkla, paylaş düğmesini tıkla. Paylaş düğmesinin nasıl bir şey olduğunu biliyorsunuz.
Ayarlardan mı?
Ayarlar değil.
Ayarlardan.
Google Play'den Mobizen yükleyeceğim.
Anladım.
Arkadaşlar zombi olarak Mobizen.
Mobil. Mobil.
Mobizen.
Tamam. Yo. Mobilden işte sevilebileceğiz bana.
İşte Mobizen varsa böyle üstünde M işareti var küçük. Arkadaşlar öleceğiz galiba.
Yok.
Bir kalbimiz var.
Ben yanlış verdim. Sen tekrardan söyle. Mobil.
Arkadaşlar öldük.
Mobil.
Mobizen. Mobizen.
Mobil.
Mobil değil. Mobiz. Mobizen.
Mobil.
N.
Tamam. Ha, buldum.
Arkadaşlar.
Ekran kaydedici.
Evet. Arkadaşlar sabah oluyor. Koş. Denize koş. Ya.
Geldim. Haydi bakalım.
Of.
Mert Beşir. Mert Beşir. Mert Beşir. Video çekene kadar gel senle biz PUBG oynayalım. Hadi hazır ol.
Zaten sonra video çekiyoruz ya.
Hayır ya. Oğlum Mert Beşir. Video çekeceğim. Video çektiğimde Erinci açacağım tabii ki de. Yiğit ünlü Türk yaz çıkar ya.
Ayrı.
Arkadaşlar tamam, ben kendimi götürüyorum ben.
Hemen annem geliyor galiba, ben ses...
Daha kapatmak cümlesini bitirdim. <gasps> Arkadaşlar çok zor durumdayız ya. Of. Tavuk gel beni kurtar tavuk. Tavuktan bir şey beklenmez. Koş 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 koş. Geçtik. Geçtik arkadaşlar. Arkadaşlar zombi olmanın kötü yanları da bu da. Ben galiba yarı zombi oldum. Ellerim şey ya. Of. Arkadaşlar ben bir öleceğim ya. Bir kendimi boğacağım ben. Adı komut bloğu şurada. Komut. Komut bloğu. Koş arkadaşlar. Bir dakika durun. Bir YouTuber var.
Sen YouTuber mıymışsın?
Yiğit de galiba benimle dalga geçmek için burada. Arkadaşlar çok zor durumdayız ya.
Arkadaşlar lütfen Fikriye'nin kanalına abone olun.
Evet arkadaşlar bir şey denedim de olmadı. Şuraya şunu koyayım. Aa, sabah oldu.
Ben sizi vuruyorum da.
Blok, blok. Arkadaşlar geliri çok sıkıntı çektiğimize benziyor. Değil mi Yiğit?
Oha, burası turuncu mu takılıyordu?
Arkadaşlar. Ah! Oley! Git! Zombi! Arkadaşlar bu zombi çok güçlü, mızraklısı zombisi.
Yemin et.
Hı. Hem de mızraklı bu, bana istediği zaman mızrak atabilir. Öldüm.
Pompalım var ya.
Arkadaşlar bu öldürsem belki içinden mızrak çıkabilir. O yüzden onu öldürmem lazım. Nerede? Bu mızraksız. Mızraklı nereye gitti? Korktu mu? Bana saldırı yapabileceğim bir şey verin. Kazma. Al.
Nasıl oluyorsun ya?
Allah gidin ya.
Canım
Arkadaşlar demir gördüm. Demir, demir, demir gördüm. Ama suyun altında. Hop.
Arkadaşlar çok zor, çok zor, çok zor. Durun bir dakika. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Şahısı ayarladım. Arkadaşlar demiri koru, demir burada değilmiş ki zaten ya. Of. Biz gittik galiba ya. Çok büyük. Ama ben o demiri alacağım. Kılıcım da yok zaten ama olsun yani, alacağım. Yiğit'in odasına galiba yine biri geldi, sessiz al telefonu. Arkadaşlar benim acil odun kalmam lazım. Kılıç yapmadan ben bunu alamam. Önceden açtığımız delikten böyle şurayı da kapatalım. Koş koş koş. Gidiyoruz. Arkadaşlar burada bu ellerimin nasıl böyle olduğunu biliyorsanız şey, gün ara videosunu izleyin. O gün ara videosunda göstermiştim bana onu. Değil miyiz? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aa, akşam oluyor. Şunu koyalım. Yapalım. Başına. Evet arkadaşlar, hemen bir tane kılıç üretiyorum. Tamam, artık oraya gidebiliriz. Onları öldürmezsek çünkü hep orada kalıyorlar. Akşam oluyor zaten, artık rahat rahat dolaşabiliriz. Hayır, oradan biri çıkmadı mı? Evet arkadaşlar, bu sefer sizi yeneceğim. Bir kalbim. Arkadaşlar öldüm ya. Ben vallahi gidiyorum.
Arkadaşlar odamı babam bastı az önce. Sana bal kabaklarının olduğu yerde köy ben ha. Çok şanslıyım. Ama kızım ne yapacağız? Köy burada değil miydi ya? Köy nerede? Bak buraya da kendini görünmez yapmış. Tutunamadı. Arkadaşlar koş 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 koş. Neyse. Koşmalıyız işte. Vallahi zombi olarak da Survivor oynamak gerçekten çok zor ya. Bir de şimdi köylüye saldırdığımız için demir golem de bize saldıracak, o daha da kötü. Evet arkadaşlar gidiyorum ben şu anda. Köy bu taraflardaydı değil mi? İnşallah köy bulabiliriz ya. O bize çok yardım dokunur. Şabi Suri ben. Hiç senden şey açmıyorsun. Mikrofonu. Hala da odanda birisi mi var?
Yok.
Neden açmıyorsun? Unuttun mu?
Yok. Gerçekten.
Zaten benim videoda hep konuşmam gerek. Ben de kanalın sahibiyim. Köylüyü öldürme zamanı. Evet köylüyü öldürdük. Iron Golem.
Oğlum neden ölmüyorsun bak? Oğlum ben değmiyor ki mermi. Şey duvara değiyor. Gerçekten değmiyor. Oğlum bak bu silah tek atar bak.
Lan kafes demiş gel.
Al canım bir. Hani atmıyor.
Arkadaşlar.
Ölsene oğlum ya.
Aa deri kastaki deri pantolon.
Evet bak bu elimde şika var zaten. Görmüyor, öldüremiyor ki beni. Mermi kaç kez değiyor. Bak.
Yiğit çıkıcı.
Al canım biri bak. Yemin ederim o elimde şike var. O elimde şikelik var.
Arkadaşlar artık yanmayacağız. Çünkü kafamızda kask var.
Bende de öyle oluyor. Bu oyunda hile var ya. K98 var lan.
Çocukları. Al tek attım.
Gel buraya. Ben zombiyim. Yiğit, oyun sesini biraz kısarız ha. Videoya geliyor da.
Ne video çekiyor? Ben gelirsem öleceğim, bunu biliyorum. Gel lan gel.
Arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna gelelim.
Ölmüyor lan, ölmüyor.
İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Oha!
Böyle çektim. Devamının gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Hadi görüşürüz.